Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Angry Birds oynuyoruz ilk defa. Ben ilk defa oynuyorum yani. Nerede anahtarı kalan kuşları açtıktan sonra. Ha, tamam. Tamam, hadi başlayalım. Evet. Şunu bir alayım şunu. Ha. Tamam. 10 cevher kazanmış. Tamam şimdi. Tamam oğlum, hadi oynamak istiyorum. Nasıl oynayacağım? Heh. Hadi oynayalım, hadi bakalım. Bir şekilde buldum. Aha, ilk kulem. Bakalım şimdi. Çek ve şuraya atayım. Aha, öldü hepsi. Tamam. İlk kule kolay zaten. Hep bir şey fırlatıyorlar buna ne? Bir sonraki olaya ilerlemek için hızlıca buraya alalım. Dokunduk, parmakla gösteriyorlar sürekli vuruyor. Dokun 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 diye. Şimdi nasıl atsak bunu, üstlerine mi biraz şöyle aşağı atayım. Arkadaşlar bu oyunu ilk defa oynadığım için kötü oynayabilirim. Yani eğer siz biliyorsanız söylersiniz. Herhalde. Evet. Hiçbir... Heh. O da öldü. Oğlum ağızlarına nasıl fışkırtıyorlar onu ya, tövbe estağfurullah. Düştü. Aha, tamam. İlk bölüm bitmiş. Geçiyoruz. Tamam, kuş anahtarı aynen. Bunu açalım. Tavsiye edilir diyor zaten. Güzel seçim. Şimdi çalışalım. Ben çalışmak istemiyorum ya. Ben diğer kuşla oynamak istiyorum hala ama. Ya seni istemiyorum kardeşim ben. Seni istiyorum. Sen... Lan niye olmuyor? Ama neyse, bununla da şey... Aa, direkt oldu lan. Bombalı kuşun yeteneğini etkinleştirmek için herhangi bir yere dokundum. Ha, bomba gibi patlıyor, anladım. Düt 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 düt. Tamam, oynayalım. He, o eğitim şeyi miydi acaba? Ama bu nasıl kule lan? Tamam, bu çok kolaymış oğlum. Şöyle alta vuracağım, hepsi ölecek. O da onu düşürsün. Hadi düşür. Düşer misin? He, iki tane kuşum vardı, doğru doğru. Bak iyi ki sen açmışım ha.
Heh, üstüme geliyor. Hı. Aa, roketmiş. Hemen roketinizi patlatayım. Çünkü Türkiye hiçbir şeye imza atamaz. Hiçbir başarıya imza atamaz. İşte bu. Patladı roket. Aha, 201 en yüksek skora ulaşmışız şu anda. Bile bile hadi. Şimdi gene hadi oyun parmağınla gösterme artık şunu ya. Heh. Ekstra kart kazanmak için hemen dokun. Tamam. Tam da arkadan güneş geliyor, güzel. Şuradan şöyle fırlatayım. Aha. Oldu lan. Hep üstüme uçuyor, yürü git. Evet. Şimdi şu kuleye tamam, bu sefer siyahla şey yapayım. De bir de üstüne diye gösteriyor. Ha. He, patla. Çok güzel lan bu patlama özelliği. Çok sevdim ben bunu. Yeni yüksek skor değil ya 177. 201 değil miydi benim skor? Şurada şey var lan. Şef var. Ona mı ulaşmamız lazım? Hangisinde? 5'te ulaşıyoruz galiba. Hı. Ha, gene bir roket var. O zaman niye bunu seçiyoruz ya? Ben belki diğerini de seçmek istiyorum. Abi patlatınca zaten ölmeyecekler mi? Niye illa bir yere şey yapmamız lazım ki? Ama kuşu sevdim ha. Oo. Bunu kesinlikle bunu seçmem lazım yoksa olmaz. Bu yavaş uçuyor ama yavaş uçtuğu için iyi patlatabiliyoruz. Güzel. Hı. Oo, bu harbiden yeni yüksek skor bak. İlk defa doğru söylediler ya. Heh. Şey toplamak için dokundu. Aha, iki seviyeye yükseldi. Güzel. Daha yüksek kuş gücü daha yüksek skorlar kazandırır. İyi kardeşim, hadi yürü git. Aha, sonraki bölüm evet. Şefin bölümü galiba. Şu şef mi ne? Onun bölümü galiba. Uçuyor lan ev.
Ya bunu nasıl yapacağım ya? Bu çok zor. Ya ben önce arkadakileri yapayım ya. İlkini yapasım gelmedi. Ben mal mıyım? Çok kötü. Çok saçma bir şey yaptım şimdi ya. Oğlum kaç kere fırlatacaksın, yeter artık. Allah Allah. Alıyor fırlatıyor, alıyor fırlatıyor, ne lan bu? He hadi düş. Düşsene. Ya düşmüyor. Abi bok gibi oynadım ya. Geri mi alsak? Yok ya, boşver. Şunu şurayı patlatalım. Diğeri nasıl öldü lan? Güzel. Şimdi ne yapacağız? Aha, şef geldi lan. Boss. Boss, boss zorla aklını kullan. He. Niye bu var lan? Burada taşlar var. He tamam, şimdi anladım. Şuna vuracağız, sonra tekerlekleriyle beraber şey TNT'ler ittirilecek, bunu düşürecek. Tamam anladım. Evet. Hadi düş. Hadi düş. Düştü, patladı, öldü. Evet. Güzel lan, ilk boss bölümünde iyi anladım ha. Mükemmel atış. Evet. 267 çok iyi lan. 267 değil de. Aha kaçıyor. <laughs> Bu sefer de ona geldi. Evet. İleriye gidelim. Evet. Orada testere bir şey yapıyor ya bu. Ya iki binaları sevmiyorum ya. Altın domuz patlatırsa imhaneni hemen doldurabilirsin. He. Altın domuz patlatırız. Tüm altınlar geldi. İşte bu. Sana düş. Ha, yaralandım. Evet hadi artık. Fırlatıp fırlatıp şey yapıyorsun. Hadi çabuk. O ne? Garip şeyler var lan. Farklı şeylerle yapılmış. Ya nasıl? Neyse yaparım ya bir şekilde. Ya artık sen çok bir işe yaramıyorsun ya. Çok yavaş düşürüyorsun arkadaş. Olmaz ki böyle.
E. O ölmedi. Tamam, o zaman sen de öl artık, tamam mı? Hadi öl. Evet, hadi öldü. 236 güzel. Geç bakalım. Yine testereyle bir şeyler kesiyor. Ne ya bu? 7'ye geçelim hadi. Parmağınla gösterme artık. Heh. Bu harbiden eve benziyor. Şuradan şu roketin olduğu yerden patlatayım. Oo, çok güzel patladı lan. Çok sevdim bak. E. Geç hadi, bölüm tamam bitti ya. Hı. Niye? Sadece bu var, başka yok mu ya? Roketli yere vurayım. Şöyle. Hadi yerine düşüyor. Öğreneceğim bu oyunu. Öğreneceğim. Neyse. Hadi geçelim. 282. Niye hep yeni yüksek skor diyor ya? Heh. Aldık anahtarı. Şimdi hangisini açsak ya? Ya şu büyük güzel görünüyor da ben üçgeni açacağım. Sıra sıra gideceğim. Şimdi çalışalım. Aha. Vinç gibi bir şey var. Evet. Yeteneği etkinleştirmek için herhangi bir dokunduk. Daha hızlı mı gidiyor? Galiba evet. İlk defa oynadığım anlaşılıyor değil mi arkadaşlar? Evet. Güzel. 8. bölüme kadar geldik. Tamam. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Video sürelerini artık biraz kısa tutmaya çalışıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.